Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 13 Ekim Çarşamba. Merhaba. Enerji fiyatları hızla artıyor. Enflasyon %4'ün üzerinde. Enerji fiyatlarındaki aşırı artışlar Almanya'daki enflasyon oranlarını yükseltti. Eylül ayındaki enflasyon oranı bu yıl 28 yıl içerisinde ilk kez olmak üzere %4 seviyesini aştı. Federal İstatistik Dairesi'nin bildirdiğine göre tüketici fiyatları geçen seneye oranla %4,1 arttı. Özellikle enerji fiyatlarının aşırı derecede arttığı belirlendi. Kalorifer için kullanılan yakıt bir yıl içerisinde %76,5, otomobil benzini ise %28,4 arttı. Doğal gazdaki artış %5,7 olurken elektrik fiyatları %2 artmış durumda. Aynı şekilde gıda maddelerinde de ciddi artışlar söz konusu. Ekonomistler bunun yılbaşında uygulamaya sokulan karbondioksit salınımı vergisinin enerji fiyatlarını pahalandırmasıyla bağlantılı olduğunu savunuyor. Bununla birlikte süreli KDV indirimi uygulamasının sona ermesi ve KDV'lerin eski orana çıkarılması da pahalılığa yol açıyor. Enflasyon yükseldikçe tüketicilerin satın alma gücü azalıyor. Bu da özellikle yoksul kesimlerin yaşamını zora sokuyor. Görüldüğü kadarıyla korona pandemisi nedeniyle oluşan ekonomik darboğazın aşılmasının ardından şirketlerin eski karlarına ulaşmak için uyguladıkları fiyat artışları da enflasyon oranlarının artmasına neden oluyor. İnsanı ve doğayı merkezine alan bir ekonomi politikası uygulanmadığı müddetçe onlarca yıldır olduğu gibi bu böyle devam edecek. Bakım sektörü zor durumda. Çok az sayıda personel, çok düşük ücret ve yüksek maliyet. Alman Bakım Günü'nde gelecekteki federal hükümete yönelik taleplerin yüksek olacağı görülüyor. Alman Bakım Günü Berlin'de başladı. Sektör temsilcilerin yanı sıra Siyaset, iş dünyası ve birliklerden uzmanlar bugün ve yarın mevcut zorluklar hakkında bilgi alışverişinde bulunacak. Birlikler ve politikacılar Almanya'da bakımın güçlendirilmesi çağrısı yaptı. Yıllardır çözüm önerileri yapmaktan başka bir şey yapmamış olan Federal Sağlık Bakanı Spahn da pandeminin bakım mesleklerinin ne kadar önemli olduğunu gösterdiğini söyledi. Teşekkür ederiz. CDU'lu politikacı Spahn, hükümetin zaten birçok iyileştirme başlattığını vurguladı. Başlattığını. Ancak bunların yeterli olmadığının görüldüğünü de itiraf etti. Bakım sektöründeki sorunlar giderek artıyor. Personel sayısındaki açıklar, düşük ücretler ve yüksek masraflar özelleştirilmiş sektörün alarm vermesine neden oluyor. ARD kanalının haberine göre Alman Bakım Konseyi yeni hükümetin acilen bakım konusunda adımlar atmasını istedi. Konsey Başkanı Vogler, siyaset şimdi harekete geçmezse klinikler bakım evlerinde olduğu gibi belirli kısıtlamalara gitmeden bakım hizmetlerini yapamayacak dedi. Bakım sektöründeki ücretlerin Almanya çapında 4000 euroya yükseltilmesini talep eden Vogler, yeni hükümetin hiç zaman kaybetmeden önümüzdeki birkaç yıl içerisinde mali reforma gitmesini istedi. Basında yer alan haberler bakıma muhtaç olan kişilerin ayda 2000 eurodan fazlasını zaten kendilerinin karşıladığını gösteriyor. Sektörün özelleştirilmesi de salt kar yapma amacıyla çalışan şirketlerin bakım seviyesini ve ücretleri aşağıya çekiyor. Sorunlar için kulakların açık olması yeterli değil. SPD Meclis Grubu'nun sağlık politikaları sözcüsü Dittmar ise sektörün taleplerinin yerine getirilmesinin ancak yasal yurttaşlık sigortasıyla mümkün olacağını söyledi. Dittmar, umarım FDP görüşmelerde bu konuda olumlu bir yaklaşım gösterir dedi. Sosyal Demokratların taleplere böyle karşılık vermesi ise sermayenin çıkarlarını savunan liberaller ve onlarla yarışan yeşillerin katılacağı bir hükümetin sosyal politikalar alanında eskisinden farklı davranmayacağına işaret ediyor. SPD gene her zaman olduğu gibi biz istiyorduk ama ortaklarımız hayır dedi diyerek işin içinden çıkmaya çalışacak. 7 günlük inzidens düştü değerli dinleyiciler, ancak 11.903 yeni korona enfeksiyonu vakası kayıtlara geçerken ölümlerde artış olduğu belirlendi. Robert Koch Enstitüsü 100 bin insan başına yeni korona hastaları değeri inzidensi 65,4 olarak açıkladı. Alman Sağlık Daireleri bir gün içinde RKI'ye 11.903 yeni korona enfeksiyonu vakası bildirdi.
Almanya genelinde 24 saat içinde 92 insan daha hayatını kaybetti. Hessen'de kayıtlı korona hastası sayısı son 24 saat içinde 693 arttı. Aynı süre içinde 9 ölüm vakası kaydedildi. 7 günlük inzidens 57,9'a düştü. Kassel bölgesinde ise 13 insan daha virüse yakalandı. Ölüm vakası olmadığını açıklayan Kassel Sağlık Dairesi hastanelerde 15 insanın tedavi altında olduğunu bildirdi. 7 günlük inzidens Kassel'de 30,9, Kassel Kaymakamlık bölgesinde 25,7 olarak kayıtlara geçti. Almanya'da yoğun bakımlarda tedavi gören Covid-19 hastalarının büyük çoğunluğu aşısızlardan oluşuyor. Almanya'da yoğun bakım doluluk oranı yaklaşık %85 civarında. Hastane ve kliniklerin yoğun bakım ünitelerinde korona nedeniyle tedavi gören hasta sayısı aktüel olarak 1354 civarında. Acil Tıp ve Yoğun Bakım Üniteleri Birliği Başkanı Marx, durumun oldukça istikrarlı olduğunu söyledi. Robert Koch Enstitüsü tarafından yapılan açıklamada ise Covid-19 hastalarının büyük çoğunluğunun hiç aşı olmamış kişilerden oluştuğu belirtildi. Lauterbach, kanabisin serbest bırakılmasından yana. Yıllardır buna karşı olduğunu söyleyen SPD'li politikacı Lauterbach şimdi de esrarın yasallaştırılması çağrısı yapıyor. SPD'nin sağlık politikaları uzmanı Karl Lauterbach, Rheinische Post ile yaptığı söyleşide kanabisin kontrollü bir şekilde yetişkinlere verilebileceğini söyledi. SPD, Yeşiller ve FDP arasında yapılan görüşmelerde uyuşturucu ile mücadele konularında böylesi bir uzlaşı beklendiğini belirten Lauterbach, yıllarca kanabis içiminin serbest bırakılmasına karşıydım. Ancak bugün bir doktor olarak farklı düşünüyorum. Sokakta yasa dışı olarak satılan kanabise yeni bir tür eroin katılıyor. Bu şekilde kanabis içenlere eroin yolu açılmış oluyor ve bağımlı hale getiriliyorlar. Eğer kanabis içimi serbest bırakılır ve devlet kontrolünde satışı yapılırsa eroin bağımlılığına karşı önemli bir mücadele kazanılmış olur, dedi. Lauterbach koalisyon görüşmelerinde bu konunun kabul edilmesi için uğraşacağını söyledi. Almanya'da SPD, Yeşiller ve FDP aralarındaki görüş ayrılığı yaratan konuları tartışmak üzere dün bir araya geldi. Üç parti koalisyon görüşmelerine başlama konusundaki kararını Cuma günü açıklayacak. Sonraki adımların netlik kazanabilmesi için Cuma günü bir zemin oluşturmayı hedefliyoruz diyen FDP Genel Sekreteri Wissing, koalisyon görüşmelerine başlanıp başlanmayacağına dair kararın oluşturulacak bu zemine bağlı olduğunu söyledi.
Yeşiller Genel Sekreteri Kellner da ortak yanlarımızın miktarı çoğalırken farklılıklarımızın miktarı ise azaldı dedi. Doğru yoldayız diyen SPD Genel Sekreteri Klingbeil ise hala kat edilmesi gereken bir yol olduğunu ifade etti. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşçakalın. Her şey gönlünüzce olsun.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.